Günlerden bir gün adamın biri, ciğerlerindeki feci bir ağrı ve bitmek bilmeyen öksürük şikayetiyle soluğu doktorun yanında almış. Doktor adamı bir güzel muayene etmiş, sonra eline kalem kağıdı alıp reçeteyi yazmış ve adama uzatmış. Demiş ki, günde 5 tane sigara içiyorsun, bir ay sonra kontrole geliyorsun. Adam şaşkın ama doktorun bir bildiği vardır diyerek başlamış sigaraya. Bir ay sonra tekrar gitmiş. Doktor, eferin şimdi günde 4'e düşürüyoruz demiş. Sonraki ay 3'e, sonra 2'ye, 1'e derken en sonunda doktor kesin yasağı koymuş. Olmuyor böyle, artık günde bir tane bile içmeyeceksin, sigara kesinlikle yasak. Adamcağız o an boynunu bükmüş ve acı bir sesle itiraf etmiş. Ama doktor bey, ben hayatımda hiç sigara içmemiştim ki. Beni sigaraya siz alıştırdınız. Bazen çözüm diye sunulan şeyler sorunun ta kendisi olabilir. Bu hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.